Şimdi ismi çok ilginç. Unut Beni hazırlayacağız. Unut Beni çok zor yapılan bir yemek. Ablalarımızın muhtemelen ismini koyduğu bir yemek. Beylerine hazırladıklarında o kadar çok zahmet veriyorlar ki bu konuda. Bir kere yapılıyor, tamam, bir yıl boyunca yok bir daha. Unut beni, unut beni.
Beni. Evet. İyiyim, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz ablacığım?
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bakalım neden unutmamız gerekiyormuş.
Vallahi bakalım.
Önce malzemeleri söyleyelim.
Tamam. İrmik, bir bardak irmik, bir bardak pirinç unu, çekilmiş siyah çiğ köftelik yarım kilo, 250 gram kuzu parça etimiz var.
Evet. İkisi de ayrı ayrı kullanılacak.
Evet, onu yoğurmaya kullanacağım, onu pişirmeye kullanacağım.
Hı-hı. Evet.
Nohutumuz var, etle nohutu pişirmek için.
Hı-hı.
Malzemelerimiz bunlar: yoğurt, yağ, karabiber, tuz.
Cam kabımız, tenceremiz, tavamız, her şeyimiz hazır.
Evet, tenceremiz, her şeyimiz hazır. Evet, evet hazır.
Şimdi başlıyoruz.
Baş.
Malzemeleri unuttunuz mu? Tamam, unutabilirsiniz.
Yok, unutmadım. <laughs>
<laughs> Bu yemekte serbest. Her şeyi unutabilirsiniz.
Evet, unutabiliriz.
Şimdi önce ne yapmamız gerekiyor? Hamurunu mu hazırlayacağız?
Önce evet hamurunu hazırlayacağım. İrmiğimi koydum.
İrmikle beraber.
Evet.
Saadet ablamız hamurumuzu yoğurdu.
Evet.
Pek güzel oldu. Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Evet. Yuvarlayacağım şimdi.
Yuvarlayacak mısınız?
Evet. Bunu küçük küçük ayıracağım. Parça parça. Elimi, evet.
Öyle bir yemek ki bazı aşamaları var.
Evet. Aşamalı.
Aşama aşama devam eden bir...
Önce etimizi içine atalım. Bu yuvarlanana kadar etimiz pişsin.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Biraz kavrulduktan sonra nohutumuzu atacağız içine. Siyah etimizi atıyoruz içine.
Ben eti kavuruyorum hafif suda.
Tamam.
Yani kaynamış bir su var burada.
Evet. Evet, pişecek.
Onun içinde eti haşlıyorum.
Evet.
Burada da Saadet ablamız güzelce onları küçük küçük yuvarlıyor, elini yağladı.
Küçük. Evet.
Bu kadar ufak mı olması lazım?
Şöyle küçük. Evet, küçük olması lazım. Özelliği zaten küçük olması aslında.
Saadet abla, o zaman bugün buradayız galiba anladığım kadar.
Evet galiba.
Tamam, ben şu etleri kavurayım, onlar devam etsin.
Evet.
Bakalım başka hangi işlemler var, hangi aşamalar var.
Evet.
Saadet ablacığım galiba hazır etler.
Evet, etler hazır. Şimdi pişmiş nohutumuzu içine bırakacağız.
Tamam.
Atacağız.
Nohutumuzu da biraz kavuralım iplerle şöyle.
Evet, biraz
Heh, biraz pişsin.
pişsin.
Bu arada burada bir su daha kaynattık.
Evet, yuvarlamayı atacağız içine.
Onları mı haşlayacağız?
Evet, onları haşlayacağız şimdi.
Haşlayalım o zaman.
Tamam, haşlayalım.
Hazırladığımız küçük minik minik yuvarlamaları kaynayan suyumuza atıyoruz.
Evet. Atalım. Biraz da suyumuzdan alalım yemeğimizin üstüne.
Lazım mı?
Şu sıcak sudan biraz yuvarlam şeyimizin içine koyalım nohudumuzun.
Onlar orada biraz, evet, suyunu fazlalaştırdık.
Evet, haş suyunu fazla.
Bu kadar su bize yeter.
Yeter bu kadar su. Şimdi bunun içine
Şimdi haşlıyoruz.
Ne kadar zamanda haşlanacak?
2-3 dakika durduktan sonra tamam, pişiyor zaten, hazır.
Hazır.
Evet.
2-3 dakika bunlar hazırlanacak.
Evet.
Burada nohutla et bir taraftan haşlanıyor, pişti.
Evet. Nohutlu et pişti zaten. Evet, haşlanıyor. Evet.
Sonra ne yapacağız?
Sonra yoğurdunu bulayıp içine atıp karıştıracağım. Yoğurt, yumurta, bir kaşık un koyup onu da karıştıracağım, bulayacağım.
Sonra yumurta, yoğurt,
Bulama diyoruz kıvam vermesi için.
kıvam vermesi için.
Evet.
Ondan sonra hazır mı?
Hazır.
Elinize sağlık Saadet ablacığım.
Ah, teşekkür ederiz.
Hızlandırıyoruz.
Tamam.
Unut beni tamamlıyoruz. Sırada erik tavamız var.